Ömer Aktaş, İzmir Gürcistan, İzmir Rusya. Abicim burası düzelmez. Burası imkansız. Buranın düzelme şansı yok. Yani devlet burayı düzeltemiyor. Düzeltemediği için de bu şekilde. Dün saat dokuzdan bu yana şurada bekliyoruz. Üç gündür Hopa'da bekliyoruz. Bugün de saat dokuzdan bu yana sırada bekliyoruz. Bak kaç tane tır geçiyor. Herkes veriyorlar üç yüz lira, beş yüz lira, bazen yüz dolar. Buradaki ayakçıların önüne geçemiyor. Devletin polisi, askeri iki tane ayakçı çocuğun önüne geçemiyor. Adamlar istedikleri gibi parasını alıp arabayı en öne getiriyorlar. Biz kerizler de burada bekliyoruz.
Bizim şöyle, e, burada bir kere en öncelikle şu çöpleri yollardan toplatmalarını istiyorum. Aşırı derecede pislik var. Bu ne? Bizim sahibimiz yok mu ya? Bu karayollarının temizleme şeyleri var, insanları var. Neden burayı hiç temizlemiyorlar? Hiç mi buradan geçmiyorlar? Hiç mi gitip gelmiyorlar? Buraya bakanlar, ben her hafta bir buradan geçerim. Her hafta, her hafta geçerim buradan. Yemek kendi imkanlarımızla yiyoruz abi. Kendi dolabımızda.
Arkadaşlar birbirini solluyor. Ee, yani birbir arkadaşlarımızla kendimize müsaade etmiyorlar. Yol üstünlüğü onun olduğu müddetçe şey etmiyorlar yani. Müsaade vermiyorlar. Yani herkes buraya kendi başına. Bana fazla benim onculuğum, yük onculuğum vardı. Ben fazla beklemedim. Kapıda geldim, fişimi aldım, geldim buraya.
Bunu e, bir kere en başta park sorunu var. İkincisi parkı kullanmıyoruz. Parkı boşaltıyla arabalar buraya yığıyorlar. Arabalar en az e, elli altmış sefer marşa basıyor. Biz buraya beş saattir burada bekliyoruz. Niye? Park bomboş duruyor. Orada arabaları e, bırakmasınlar. Sırası olduğu zaman yirmi otuz araba buraya bıraksınlar. Niye buraya elli altmış yetmiş yüz tane araba yığıyorlar buraya? elli altmış sefer marşa basıyoruz abi. En büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Gümrükler zaman zaman e, kapı e, çalışmıyor. Dün mesela hiç çalışmadı. Yani toplam normal sıradan otuz araba almış. iki yüz yirmi bir arabadan girdik, ha, bu saate kadar bekliyoruz burada. Yani gümrük çalışsa iki yüz araba almaz mı burası?
Önceki akşam şu anda kırk sekiz saat üzerine ben şu an kapıya geliyorum. üç yüz yirmi beş arabaya ben girdim. Normalde bir ara denetleme vardı. Bir günde yedi yüz araba aldılar. Ben şu an kırk sekiz saattir yoldayım. Daha da kapıyı aşağı yukarı ne kadar? Bir saatli fazla, bir saati geçer yani. Bizim bakanlarımız neden bu işlerle ilgilenmiyor? Bizimle niye ilgilenilmiyor?
Yani suçumuz ne bizim? Biz ekmeğimizin peşindeyiz. Helal ekmek peşindeyiz. Bize bir sahip çıkılsın artık, yeter de. Biz de bunaldık yani Allah aşkına. Yükümü şeyden Mersin'den yükledim. Yaklaşık altı gün. Bugün altıncı gün. Tiflis'e boşaltacağım. Gidemiyorum. Tiflis'e gideceğim ama boşaltı gidemiyorum ki abi. Kaç gündür ben buradayım yani. yirmi dört şey kırk sekiz saat oldu şu anda ben bu kapıya gelemedim. üç yüz yirmi beş arabaya girdim ben yani. üç yüz yirmi beş araba demek bir günlük araba demek. Ama kırk sekiz saattir ben yoldayım. Ya bize de yazık abi. Yani gerçekten artık bir sahip çıkılsın istiyoruz yani.